Köpeğe yemek vermeye gidiyordum ben. Yani bir sonraki gün pazar günü olduğu için pazar günü biz çalışmıyoruz, tatil günümüz. Biraz daha fazla yemek koymaya gittiğimde beni büyük ihtimalle bir tehdit olarak algıladı. Ben yemeği koyarken ilk önce kafama zıpladı. Kafamdan ısırmak suretiyle yaklaştı. Ben kafamı çekip kurtardığımda da kolumu ısırdı. Zaten o an köpek de burun buruna, köpek kolumu tutmuş. Ben yani köpeğe bakıyordum.
Hastaneye gittiğimde çocuğumun kolunu işlemi yapılmış. Sadece son biraz yara derin olduğu için köpek ısırığına dikiş atılmaz dediler. Çok derin olduğu için bir iki tane dikiş atıp saracağız dediler. Tamam dedik, sardı. Bizi eve gönderdiler. Eve gittik. Ertesi gün çocuğun kolu şişmeye başladı. Şişince biz tekrar hastaneye getirdik. Çocuğumun kolu çok kötü. Bilmiyorum nasıl düzelecek, nasıl olacak. Allah kimseye bu acıyı yaşatmasın.